Böcekler. Jurassic çağından beri dünya üzerindeler. Bugün kın kanatlılar familyası inanılmaz şekilde bilinen bütün yaşam formatlarının %25'ini oluşturuyor. Bir tane azaldılar. Bu da neydi böyle? Bu böcek korkunç kapı tuzaklı örümcek tarafından pusuya düşürüldü. Ölümcül kurnazlığı inanılmaz hızıyla eşit olan bir araknit türü. Tırmık benzeri dişleriyle toprakta bir delik kazar. Sonra topraktan kamufle olmuş tuzaklı bir kapı alarak ipeğini menteşe olarak kullanır. Tel tuzaklar gibi görünen ağı oyuğun içine, yani kurnaz örümceğin tabancadaki kurşun gibi beklediği yere iner. Şanssız böcek iplerden birini çeker çekmez ölüm hemen tepesine çöker. Cehennemden çıkan şeytani bir el gibi kapı tuzaklı örümcek avını süratle kapar ve ona felç edici zehrini zerk eder. Sonra ise toprağın içinde yemek vakti gelir. Kapı tuzaklı örümceklerin kurbanlarının çoğu ani ve kesin bir sonla karşılaşır. Ama bazen bu örümcekler aceleci davranabilirler. Ama yine de bu araknit kadar hızlıysanız her zaman bir ikinci şansınız vardır.